Yapabilirsin yani yerinde de. Ne olacak? Bir şey yanına patates püresi yap, sebze haşla. Müthiş bir menü.
Yaman. Yaman.
Dondurma aldık, çocuk gibi sevindik.
Sağ ol canım.
Goodness gracious, great balls of fire. Baby. All right, if you do it, hold me, baby. I want you love you like you lovers should. So fine, so kind. I'll tell the girl that you're mine, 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 mine. See my hands in the skin of my thumbs. I really wanna start to show this fun. Come on, baby, you got the crazy goodness gracious, great balls.
Tamam.
Pokemon çizdik.
Ben
Baba yeni bir cihaz aldı herhalde. Oyuncağını keşfediyor musun Yaman?
Yeni dondurma nasıl
Ne oldu oğlum? Ben de şu ev kıyafetimi giyeyim.
I need your love.
Nasıl resimlerimizi çektik çocuklar.
I need
Bak süper.
Aferin oğluma. Aferin benim.
Baba ben diyeyim nasıl daha iyi oluyor diye.
Evet, yap bakayım hadi bir daha.
Peki ben Yaman'a şöyle öğrettim. Önce kapatıyorsun, sonra böyle yapıyorsun, sonra böyle yapıyorsun.
Oo süper.
Baba.
Hı.
Tambola tambola.
Oo, hadi bakalım.
Ben Pokemon habe ich genommen.
Sen Türkken burada seni zora sokan oldu mu? It's a bit expensive, huh? The nice view, huh? That's why. You look younger. Oh, thank you, my friend. <laughs> Biz burada çok iyi bir yerde kalacağız.
Hı hı.
Double Tree'de. Gargamel dediniz, Şirin Baba dediniz. İşte hepsi aslında Belçika'dan çıkıyor. I started like one week ago and I am doing the project here in Brussels.
Hı hı. Gül Hanım'ın yemeği.
Bu küçük hali mi?
Salatamı yaptım.
Çocuklar bakın bakayım.
Açayım mı?
altı Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Saçlar kesildi.
Okul tıraşı oldu Keremciğim.
Evet, bakayım Yaman senin saçına.
Yaman'ın da.
Güzel olmuş Yaman'ınki de.
iPhone alacağım.
Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe. Kerem'in Kita'daki Abschiedsfeier'i için hediyeleri götürüyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Kerem, heyecanlı mısın?
Evet.
Artık Kita bitiyor. Pazartesi okul.
Yeni bir hayat başlıyor okulda.
Evet. Hayırlı olsun. Yaman sen de bak bakayım.
Evet. Ne güzel, ne mutlu.
Ama neden dakika yok.
Kerem'in Kita'daki son günü.
Hayır.
<laughs> Kerem.
Evet.
Telefon yok baba.
Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Cuma. Kerem'in Kita'da son günü. Artık ee, Kita hayatı bitiyor. Değil mi Kerem?
Evet.
Mutlu musun?
Yok. Okul. Yok.
Okulu seviyor musun?
Yok.
Hadi bakalım çocuklar.
Duygulandık. Ha?
Keremciğin fahı artık boş.
Evet. Buraya da böyle bir yazı koymuş öğretmenlere. Çok anlamlı herhalde çocuklarla ilgili.
Evet. Artık Kita'daki e, eğitimini tamamladı. Yarın okula başlıyor.
Burada da el işi vardı Kerem'in.
sekiz Ağustos iki bin yirmi beş.
Onları da vermişler. Çantasına koydu.
Evet, hadi bakalım.
Hadi.
Keremcik, ne hissediyorsun Kita'daki eğitimde?
Kerem biraz konuş, konuşur musun?
sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Cuma. Kita bitti.
Ne hissediyorsun Kerem?
Yarın okul.
Hiçbir şey.
Hmm.
Aç bakalım Kerem.
Dur
Yaman sen de böyle gel.
Ben de bakmak için ne?
Buraya çıkar koy bakalım içinden çıkanları.
Şuna bakalım. Küçük nar renkli koy.
Hı hı.
Başka ne? Lego forma.
Lego.
Da bir tane.
Herhalde bu sondu. Nasıl Kerem?
Güzel.
Beğendin mi? En çok hangisini beğendin?
Her şey.
Aferin sana Kerem.
Aferin Kerem.
Şimdi ne yapacağız? Aula.
O ne demek oğlum?
Aula. Aula'da bekledik ya okulda, onu diyor. Aula'da.
Avlu.
Aula.
Aula.
Avlu mu? Aa, avlu gibi.
Evet. Aula.
Evet. Hop. Yaman dondurman çok güzel.
Öyle.
Dur Kerem ben de çekeyim oğlum. Başlama.
Şöyle. Yaman. El.
Değil mi? Ne kadar güzel Kerem.
Ha, evet.
Bir de şu ahşap.
Yaman.
Keseyim mi sana?
Para.
Gel keseyim oğlum dur.
Bak.
Michelle.
O zaman oradan ısırarak yemeye başla.
Ben kendim kes.
Peki. Hadi. Kendin hadi.
Baba sen bana kes.
Okey.
Şunu giyeyim de üstüme bir de şunu taşımayayım.
Hazır mısın Kerem?
Bu.
on bir Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi, Kerem'in ilk okul günü.
Kemal. İlk okula gönderiyoruz Kerem'i.
Evet, hadi bakalım. Yaman, öp Kerem'i.
Hazırlıkları yaptık. Aferin Yaman.
Aferin. Hadi bakalım.
Ben düşüyorum anne. Ben düşüyorum.
Yok yok düşmezsin.
Ağır mı çanta, nasıl?
Evet.
Ağır değil mi biraz?
Kerem'in okuldaki ilk günü. Kerem, buraya bak bakayım. Heyecanlı mısın?
Hı?
Çok başarılı olacaksın Kerem.
Sonra da para.
Bana bak bakayım. Aferin sana. Kerem. Sür bakayım hadi. Kerem sür.
Çok komiksin Kerem. Zaman.
İlk okul gününü tamamladı Kerem. Nasıl geçti Kerem okul günü? Güzel miydi?
Ee, bisiklet sürdüm hem de Ausweis.
Bisiklet sürmeyi öğrenmiş.
Aferin sana. Çok sıcak. Bugün otuz beş derece.